Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde kaldığımız organellerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız Golgi aygıtıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Golgi aygıtının diğer adı Golgi aparatı ya da Golgi cisimciği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvrımlı bir yapısı var. İçinde böyle boşluk halinde bir yapısı var. Bunun böyle enine hücrenin kesitini aldığımız zaman bu şekilde yapı var. Biz bundan nerede bahsettik arkadaşlar? Koful oluşumunda, endositoz, egzositozda, lizozom meydana getirilirken dolayısıyla biz Golgi ile lizozomu eş zamanlı alacağız. Hatta endoplazmik retikulumu anlatırken de bahsettik bundan. Granüllü ve granülsüz olmak üzere. Zaten organeller birbirleriyle e, alakalı e, reaksiyonlar gerçekleştiriyorlar. Buraya baktığımız zaman şunu görebilirsiniz. Çok sayıda yassılaşmış kesecik bir araya gelmiş arkadaşlar, bu şekilde oluşmuş. Organele e, endoplazmik retikulumdan bazı maddeler geliyor ve Golgi organeli burada paketleme işleminden sorumlu arkadaşlar. Gelen ürünleri paketleme yapıyor. Dolayısıyla salgılama, depolama ve paketlemeden sorumlu diye bir ifade görürseniz bu Golgi organelidir arkadaşlar. E, hücre dışarısına bir şey gönderilecekse enzim gibi, biliyorsunuz ki enzimin yapı taşı protein. Proteinler sentezlenecek ribozomda. Fakat hangi ribozomda? E, bu hücre içerisinde beş konumda ribozom bulunuyordu. Tabii ki granüllü endoplazmik retikulumdan gelecek arkadaşlar. Er'den Golgi'ye gelecek. E, bu şekilde atılacak arkadaşlar. Paketlendikten sonra egzositoz yöntemiyle gönderilebilecek. Moleküller koful adı verilen özel bir kese halinde arkadaşlar Golgi organeline getiriliyor. Hemen dur, burada bir ifadeden bahsedeyim. Şimdi egzositoz olayı bütün hücrelerde ortak. Lakin dışarıya atılacak olan bir ürün eğer ki koful içinde gönderiliyorsa bu kesinlikle prokaryot olan bakteri ve arkelerde gözlenmez arkadaşlar. Evet, egzositoz yaparlar ancak bu koful oluşumu meydana gelmez. Zira bir prokaryotlarda arkadaşlar tek zarlı organel olmaz ki koful tek zarlı bir organeldir. Son şeklini alır, daha sonra tomurcuklanarak Golgi'den ayrılır ve arkadaşlar başka bakın ne yapıyor? Başka bir özelliği, bu yıldızlı olanlar özellikleri Golgi'nin hücre zarındaki glikolipid ve glikoprotein dediğimiz ama daha çoğunlukla glikoprotein dediğimiz moleküllerin üretimini yapar. Yani o hücrenin e, zarının dış kısmına bakan yerde e, glikokaliks denilen örtüyü elde ediyor. Bitkilerde ise arkadaşlar selüloz yapısındaki işte bu ara lamel oluşumunu hücre bölünmesinde bu selüloz liflerinin oluşumunu sağlıyor ve bu şekilde hücre çeper oluşumuyla beraber bitkisel hücrelerde bölünmeye fayda sağlıyor.
Hücre zarının sentezi ve onarılmasını sağlar. Evet arkadaşlar, bunu endoplazmik retikulum anlatırken de değinmiştim. Demiştim ki size eğer e, hücrenin zarının onarılmasında görev alır. Lakin asıl görev alan ve zarın onarılmasını sağlayan fabrika gibi işlev gören ve fabrika ünvanı muhakkak değinebilirler tırnak içerisinde. Bu ünvan Golgi organeline ait arkadaşlar. Hem zarın sentezlenmesi hem de onarılmasında görev yapıyor. Granüllü erden gelen sindirim enzimlerini bakın paketledi ve ne yaptı? Lizozom oluşturdu. Bu da yine yıldızlı bir başka şeyi, görevi. E, gördüğünüz gibi bu mavi renkle yazılan kısım arkadaşlar. <clears throat> Bunu birkaç kere anlatacağım demiştim. Lizozomda yine değişeceğiz. E, değineceğiz. Granüllü R proteinleri sentezledi ribozomlarında, Golgi'ye verdi. Golgi paketledi ve bunu lizozom haline getirdi. Salgı üretimi yapar arkadaşlar. Egzokrin bezlerden, yani e, ağızda tükrük oluşumu, midede mide içi sindirim enzimlerinin oluşumu, bu şekilde pankreasta mesela ince bağırsağa gönderdiği, bunlar arkadaşlar egzokrin adını alır arkadaşlar. Yani salgılama işlemi gerçekleşir. Bakın burada sindirme anındaki duruma bakalım arkadaşlar. Hemen e, Golgi aygıtı şöyle göstereyim arkadaşlar. Okun olduğu yönden e, geliyor ve e, buradaki endoplazmik retikulumun granüllü kısmından geliyor ve buradan Golgi'ye veriliyor. Bakın burada koful halinde getirilmiş. Daha sonra bu kendisi tekrar tekrar paketliyor ve buradan çıktılar halinde. Bunlar da yine koful olacak. Artık biz buna koful demeyeceğiz. Çünkü içerisinde sindirim enzimi olan bir organel arkadaşlar oluştu. Bu organelimizin adı lizozom organeli. Evet, şimdi gelelim lizozoma. Arkadaşlar lizis parçalamak demek Latince'de. Lizozom dediğin zaman parçalamaktan sorumlu olan organel anlamına geliyor. Sindirim enzimlerini taşıyor içerisinde ve hücre içi sindiriminden sorumlu keseciklerdir. Bakın nasıl oluştuğuna bir kere daha değindim. Artık bunu ezberlemiş olmalısınız. Sanırım dört kere falan değindik. Lizozom küçük bir kesecik arkadaşlar. İçerisinde sindirim enzimleri var. Lizozomun zar yapısı var. Sindirim enzimlerini çizmek istiyorsanız pembe dikdörtgen içerisindeki e, şekli çizebilirsiniz rahat bir şekilde. Hücre içinde arkadaşlar işlevini yitirmiş organeller varsa, eskimiş, yıpranmış, dejenere olmuş, biliyorsunuz ki bir hücrede milyonlarca e, pro, biyokimyasal reaksiyonlar gerçekleşiyor. Bunların içerisinden birçok çıkan e, yapılar var, e, bazı kararsız bileşikler var. Asit ya da buna benzer farklı pH değerlerinde etkiler var. Dolayısıyla hücrenin içerisinde belli başlı yıpranma payı var arkadaşlar. Bu yıpranmadan hücrenin zarı, organelleri, çekirdeği, D N A'sı her şey zarar görebilir. Sağlıksız beslenilirse bu durumda önce hücre, sonra doku bazında, sonra daha büyük olan organ bazında hastalıklar gelir. Zaten gitgide sıkıntı büyüyorsa sistemik bazda da hastalık kendini gösterecektir. İşte burada organellerin yok edilmesinde e, otomatik bir temizleme işlemi yapıyor hücre. Otomatik temizlemeye otofaji adını veriyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın bu tanımları kullanacaklardır. Bir örnek üzerinden bakalım. Karaciğer hücrelerinde mitokondrilerin ortalama ömürleri on gün. Yani on gün on iki gün sonra mitokondriler tekrardan yıp, e, bozulur. Yenileri sentezlenir ve kendini e, yeniler. Mitokondriler on gün sonra bakın ne diyor? Lizozomlar tarafından parçalanır. Başka ne var? Diyelim ki hocam madem bunun içerisinde e, çok kuvvetli sindirim enzimleri var. O halde lizozom patlarsa ne olur? Olacağı belli arkadaşlar. Hücrenin içerisindeki bütün yapılar, organeller, çekirdek, zar hepsi parçalanır arkadaşlar. İşte bu e, lizozomun patlaması bakın ne diyor? Kendi kendini sindirmeyle sonuçlanır arkadaşlar. Bu olaya otoliz adı verilir ve intihar kesecikleri diye de adlandırılır lizozomlar. Çünkü bunların bu durumu söz konusu. Bakın bununla ilgili, şu maddeyle ilgili birçok şeyi daha anlatacağım beraberinde. Bazı durumlarda hücreler kendi lizozomları tarafından kontrollü olarak yok edilebilir arkadaşlar. Programlanmış hücre ölümü deriz biz buna ya da kontrollü hücre ölümü arkadaşlar. Bu şekilde e, organogenez dediğimiz organların yapılma aşamasında programlanmıştır. Mesela bu parmaklarımız anne karnında bitişiktir embriyoyken, ancak belli bir yere kadar hücreler öldürülür ve bu parmaklar açılır ve bu göz, ağız gibi açıklıklar açılır, kollar açılır, ayak boşluğu açılır arkadaşlar, bacak arası kısımları ve buna benzer iç organlarımız mesela e, kalbin içini mesela büyükbaş hayvanlarda gördüyseniz deliklidir ya da karaciğerin yapısında delikli yapılar var. Ee, birçok yapıda var. Bu iç oluşumlar, kıvrımlar programlı hücre ölümüyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Aynı zamanda kanserleşmiş olan hücrelerin ölümünden de sorumlu. En sağlıklı insanda da kanserli hücre vardır arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi. Ancak senin beslenme şartların bağışıklılığını düşürür ve kanseri beslerse o zaman denge bozulduğundan dolayı hastalık adını alır. Zaten kanserin en çok sevdiği şey de şekerli yani karbonhidratlı besinler arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde alır, beslenir ve başa çıkılamaz bir şekilde milyarlarcasını bulur, kistleşir. İşte buna biz kanser hastalığı deriz. Normalde sağlıklı insanlarda lizozomlar bunları öldürüyor.
Fagositoz ve pinositoz olaylarını arkadaşlar incelemiştik. Fagositoz katı besin parçacıklarının içeriye alınması, pinositoz sıvı besinleri maddelerinin bir pinositik cep oluşturup içeriye alınması. İşte bu durumda da arkadaşlar yine içeriye alındıktan sonra lizozomla beraber birleşir ve artık e, sindirim kesesi haline gelir arkadaşlar. Sindirim kofulu. Bunu kofullarda zaten tekrar göreceğiz. O yüzden çok dördüncü maddeye değinmeyeceğim. Gelişmiş yapılı bitki ve mantar hücrelerinde lizozom yoktur denir arkadaşlar. Bunu sizin için e, akademik biyoloji alanında bunu mesela diyelim ki sınava hazırlanıyorsunuz. Bilmeniz için şöyle diyelim. Litik kofullar bu işi yapar arkadaşlar. Şunu diyebilirsiniz. Hocam bitki ve mantarlarda lizozom yoksa o zaman acaba bu adam nasıl sindirim işlemini gerçekleştirecek? Onda da bazı kofullar var. Litik koful adı kullanılıyor. Ancak bunlar lizozom değil. Çünkü lizozom organeli daha spesifik. Notumuza bakalım arkadaşlar. Lizozom içindeki sindirim enzimleri lizozom zarını sindiremez. Evet, bu da akla gelen bir başka soru. Adamın içerisinde bu kadar keskin ve her şeyi sindirebilen bir zar e, e, sindirim enzimi varsa nasıl oluyor da lizozom kendi zarını sindirmiyor arkadaşlar? Çünküsüne bakalım. E, nedenlerine bakalım. Zarın iç yüzeyi bunu engelleyen bir maddeyle kaplı arkadaşlar. Bu birinci özelliği. İkincisi de lizozom organelinin iç pH yapısı bu enzimlerin aktifleşmesi için uygun değil arkadaşlar. Bu durumda lizozom kendini sindirmiyor. Son olarak üçüncü özelliğine de bakalım. Enzimler organel içerisinde inaktif olarak tutuluyor. Tıpkı midede pepsinojen enziminin inaktif verilmesi gibi, ne zaman ki hidroklorik asit mideye dökülüyor, mide öz suyu içinde, o zaman pepsinojen pepsin oluyor ki pepsin artık aktif bir halde, ama inaktif halde salınırken ne oluyordu? Mukus tabakasıyla mide kendini korumaya alıyordu. İşte o zaman da sizler soruyorsunuz. Hocam neden mide bu kadar asitlen her şeyi sindirirken besinlerde neden kendi kendine sindirim olmuyor? Bu da onun bir diğer nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Altıncı özelliğine bakalım. Mikropları yok eder. Aslında biz dördüncü maddede demiştik ki fagositoz yapar. E ama şunu da bilin, mikropları yok eder. Yani bu e, farklı bir bakış açısından net göstermek için yazdım. Yaşlanmış olan hücreleri parçalar. Mesela al yuvarların ömürleri yüz yirmi gündür arkadaşlar. yüz yirmi gün sonra senin kan hücrelerin, kırmızı kan hücreleri dediğimiz al yuvarlar e, parçalanır. Tekrardan yenileri kemik iliğinden üretilir.
Başkalaşım geçiren hayvanlarda, zaten böcekler ve kurbağalarda başkalaşım var. Diğer adıyla metamorfoz arkadaşlar. Bu başkalaşımda da görev alıyor. Ne demektir başkalaşım? Yavru ebeveyne benzemez arkadaşlar. Benzeyebilmesi için bir geçiş formu yapması lazım. Mesela kurbağanın yavrularını bilirsiniz. E, iri baş deriz, kuyruğu var, yüzmeden sorumlu, solungaç solunumu yapıyor, siyah renkli. Erginine bakıyorsun, hiç alakası yok. Bir zaman sonra başkalaşım geçirince kuyruk düşer, ayaklar, eller çıkar, ağız, kafa, göz yapıları daha belirgin ve farklı bir moda döner. Buna biz değişim yani başkalaşım diyoruz. dokuza bakalım. Embriyonik gelişim sırasında organların şekillenmesinde görev alır. Zaten organogenezi anlatmıştık. Tehlike anında mesela kertenkelenin kuyruğunun hemen kopması. Arkadaşlar o hücre sırasındaki hücrelerin hepsi otomatik lizozomlarını patlatır kontrollü bir şekilde. Hücreler öldüğü an kuyruk oradan kopar. Ancak bu bir rejenerasyon dediğimiz yenilenmeyle tekrar kuyruk yerine gelir. Asla burada üreme gerçekleşmez. Yani kuyruktan yeni bir kertenkele olmuyor. Konu içinde konuyu anlatmış olalım. on birinci özellik memelilerde arkadaşlar, dişi bireylerde menstrual döngü var arkadaşlar. Buradaki kanamaların olmasının sebebi de yine bu e, lizozom organeli. Ek bilgiye bakalım. Lizozom işlevlerin azalması, diyelim ki azaldı. Hücre ve dokular gitgide yaşlanmaya neden olur arkadaşlar. Demek ki şekil A dediğimiz o şekilde göreceksiniz. E, lizozom içinde atıkları birikir, yaşlılık lekeleri oluşur. Bakın mesela bu el içerisindeki arkadaşlar, e, birinci şekil şöyle yapalım. E, el yaşlılık lekeleri, bu lizozomlar e, yağları sindiremediğinden dolayı oralarda gözenek gözenek birikim olur. B'de ise eklem boşluklarındaki eğer yağ birikmesini azaltmazsa o zaman da bakın e, romatoid artrit denilen iltihaplı eklem romatizması, bakın parmaklar eğri tutmuş. Bu şekilde arkadaşlar bir hal alabilir. Evet, bir sonraki dersimizde sentrozomdan e, devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi dersler, iyi çalışmalar.